Bebe.
Sıra sende. Birini bulduk.
Spike yerleştirildi.
Üf!
Önüne dikkat et.
Pofuduk tarlası.
Sniper içeride.
Burası.
Kankuş imhaya
Bir düşman kaldı.
Backside.
Zorba hazır. Kankuş bir tanesin be.
Ben kaçar.
Hadi minikler, iş başına. Patlat şurayı pofu.
Aa.
Göster gücünü ufaklık.
Geliyorum desteğe.
Spike C'de düştü.
Zorba avını buldu.
Benden duymuş olmayın ama Spike C.
Yakaladım birini orada. Reyna A'daydı. Yakaladım. Ultideydi, gitmedim.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Hacı sen ne anlatıyorsun ya?
Reyna site içi adam var. Clove. Yoru. Ortadaki kutunun arkasıydı ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bayağı ortadaki kutuymuş be.
Senin hatan. Site'ı niye tutmuyorsun? Düşmüş orada.
Koca kafalı Spike düştü.
Hey, savaş daha bitmedi.
Spike düşmüş C'de, A'daki adamla uğraşıp ölüyorsunuz.
Hızlı hızlı.
Ben C'ye döndüm. C'de vurdu adam beni. Sen C'yi tutmuyorsun.
A'daki adama kimse ölmedi kanka.
Yani. C'yi tutmadığı için C'den vurdu.
Hocam Spike double door'da düştü. Kimseyi görmedim ben orada korurken. Hepiniz A'daydınız.
A'dan döndük işte.
Çekilin yolumdan.
C uzun, C uzun var. Clove C uzunda. S- Cypher da orada C uzun. İkisi, iki kişi.
Sana. Dostlarımı yok edemezsiniz. Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike C'de düştü.
Hadi hadi hadi. Şok ver. Kestirmeden.
Dolduruyorum.
Spike C'de. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Tekmili birden.
Eline sağlık. Eyvallah.
Burada boyutlar arası dokuz zayıf.
Hadi hadi hadi.
İşime gelir.
Oğlum o, o değil de Clove'un vuruşlarını görüyor musunuz? Nasıl vuruyor?
Evet.
O ne oğlum lan? Mermi de kafaya geliyor la.
Taşımaya girmiş o ya işte.
Bu nasıl bir şey?
Şaşkın hazır. Gel buraya.
Girdi site.
A site mi?
Dolduruyorum.
Clove double door girdi. Clove double door girdi C'ye.
Bir düşman kaldı.
Double door önü olabilir. Middeydi.
İşte bunlarla uğraşıyorum.
Spike orada
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz
Kim aldı lan o son kill'i? Bak hepsine kafadan vurmuşum.
Son kill'i sen aldın. Double door'da.
Bak dört kişi ben aldım. Bir kişi kaldı.
Ya önceden vurdular işte. Sen- Bela değildi ki.
Bana alabilecek var mı acaba?
Reyna Reyna ya da Neon alsanıza bana.
Ne yapacağımızı biliyoruz.
Alın alın çabuk.
Lan paran stoklanmış, alsana Neon.
Ha.
Koca kafalı. Ca. Ba.
Av başladı.
Ba ba.
B girdi B.
Aa lan ha.
Uç bakalım.
Gekko çok iyi kör atıyorsun yalnız.
Göster gücünü pofu. Geçti geçti.
Cypher B tarafındaydı.
Cypher da middeydi galiba.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
seksen seksen. Bayalım.
Kanka A F K oynuyorum. Kur'an çarpsın var ya.
Harbiden A F K gibi ya.
Kanka vallahi A F K'yım lan. <laughs> Son saniye girip oynuyorum.
Rakip de A F K. Oynadıklarına bakmayın.
Adamlar önümden geçti biliyor musun? Telefonla konuşuyordum. <laughs> Hiçbiri görmedi beni. Üç kişi. Birime gidiyorlardı.
Ben de ilk başta Jett'i gördüm. Dedim çıkayım. Sonra baktım üç kişiler.
Gardınızı düşürmeyin.
Var ya bura.
Bunlar
Mid var, mid var.
Bunlar hep B'ye giriyorlar. B B. Ulan. Double door önü boş görünüyor.
A var ha.
Bunu aldım.
Biri daha var midde Reyna. Kör atıyorum Reyna.
Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef bu.
Bir düşman kaldı.
Körken beni kesecek bu oğlum, manyağa bak.
A'da.
Buradayım, korkma.
Reyna Clove nasıl peşinden geliyordu var ya. Double door'dan vurdum onu. Sana gidiyordu koşarak.
Sonuna kadar savaşın. Ne olursa olsun.
Eh.
Reyna gel gel. C'den vuralım ya. Uzuna sen de şey yapsana, cross tut.
Hayallerini asla bırakma. Pofuduk tarlası.
Gel.
Ve işin bitti.
Spike C'de düştü.
Gekko bana can atsana.
Ayda.
Uzunda uzunda biri daha var. Clove da buradaydı. İkisini düşürdüm.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü. Tertemiz.
Silah var.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hızlı hızlı.
Tamam, bir tek Jet'i çekebiliyor ha. Diğerleri yarım çeker ya da düşük çekerler. Yarım kalkan da alır.
Benimkini çeker onlar anca.
Aynen.
C uzun ver, C uzun ver.
Bir düşman kaldı.
Sage C uzundaydı.
Hadi bakalım. Spike saldıran başlangıcında.
Taraf değiştiriliyor.
Oğlum biz savunmada on bir aldık, şaka mısınız?
Ne?
Savunmada on biri aldık. Bunlar şaka mı?
Aa, annem bir de hücum map'i lan bu. Gel gel C uzuna girebiliriz. Körümle oynayın. Yoru önce bir kör at. Ben de sayda yakın kör atarım yukarıya.
Hadi, hadi, hadi.
Ben ne yapayım?
Sen deş at gir işte.
Deş atayım he?
Ha.
Deş.
Hızlı hızlı.
Deş mi
Bana alabilecek var mı acaba?
Deş.
Ay sen
Ne oğlum?
Bak deş.
Sorun ne lan?
Vallahi Neon'un deşi var.
Neon'un deşi var.
Ay koca kafana.
Sars. Gerizekalı sars deş oluyor işte o da. Sars.
Hızlı hızlı.
Tamam sen bir seni anladık.
Kestirmeden.
Patlat şurayı popu.
Cypher içeride.
Şaşkın hazır.
Hadi hadi hadi.
Kankuş kuruyor.
Ha burada.
Spike çalışıyor.
Cypher içerideydi.
Sağ ol minik adam.
Dolduruyorum.
Ha bir de line up.
Yeter.
Burası.
Savunan başlangıcında düşman.
Oğlum leke gözükmüyor lan.
Zıplayalım.
Biri double, biri yukarısı base tarafı.
Sahte ışınlanma.
Double tarafı dikkat edin bak, oraya kimse bakmıyor.
Kaldı.
Arkayı can.
At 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 geldi.
Emin Ya.
Ben şorttayım, burada gelemez.
Arkanda.
Tamam at bakalım. Be. Bozuk line up.
Nereye gitti lan o?
Gekko. Paranı mı düşürdün lan?
Gekko kaç paran düştü lan? Gekko kaç paran düştü oğlum? Söyle ben alayım.
Ne parası ne diyor?
Son sayı.
Sa Molin düşmedi ama. Yanlış Molly. At at Spike'ı ben atıyorum.
Ben kaçar.
Kanka karşı takıma Allah sabır versin ya.
Yoruyor Spike'ı.
Hadi hadi hadi.
dörtte on üç Reyna Jet.
Ha tamam halledeceğim bu sefer.
Bu senin için kardeşim.
Hadi hadi hadi.
Gidiyorum.
Sıra sende.
Sahte ışınlan.
Aldı skin'i yine aldı.
Kuracak. Çok iyi.
Oğlum içeride lan.
Sage içeride pompalı. Yakın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vandal al, vandal al.
Ay.
Oğlum nasıl kafamı vurdu lan? Sage'i görsen. <laughs> Pompayla nasıl uçarak geldi?
Onlar iki kişi içerideyken spike kuruyorsun.
Yapma ya, Allah Allah.
İyi de ben kankuşla kurdum zaten.
He adam kankuşu vurdu ya, ben gördüm.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Gekko. Gekko. Oğlum küstün mü lan?
Ben kaçar. Yürüyün. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Şok ver.
Göster gücünü popu.
Gözlerini
Şaşkın uçuyor.
Hala burada mı?
Spike'ı kur kankuş.
Bitti.
Cypher short'te. Double door
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka arka.
Kanka biz direkt bir sağlam B girelim. B direkt kapıyı kırın, ben side'a gideyim.
Benim ping, pingim çok yüksek ya. Donuyor bazen.